Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle Alize ile karşınızdayım. Alize şal, şöyle simli bir ipimiz, simli Alize şal. Çok güzel bir rengim var. Şöyle renk numarasını da vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle bir netleştireyim. yirmi sekiz numara renk numaramız. Tığım dört numara hanımlar. bir nokta altmış milim. Şöyle yazılarımız silindi, pek görünmüyor. Şöyle ipimi kenara alayım hanımlar. Bugün çok güzel, harika bir model anlatacağım size. Siz eğer bunu yazlık iplerle de yaparsanız çok güzel yazlık bluz, yelek, hırka yapabileceğiniz çok güzel bir model. Şöyle mevsimlik iplerle de yaparsanız her zaman kullanabileceğiniz bir model olur. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Şöyle hanımlar, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum bugün. Şöyle ipimi iki katlı yapıp şöyle bakın ipimin bir ucunu şöyle aldım. İki katlı yaptım ipimi. Alt zinciri sadece şöyle iki katlı yapmak istiyorum. Böyle çok güzel duruyor iki katlı. Herhangi bir kasma olmuyor bu şekilde. Bakın nasıl yaptım hanımlar. Şöyle tığımı ipimi iki katlı yaptım. İçinden geçirdim. Şöyle tuttum. Bu şekilde içinden geçirdim. Böyle ipimi alıyorum. Böyle zincirlerimi çekmeye devam ediyorum hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Böyle olduğu zaman çok güzel duruyor. Hiçbir kasma olmuyor modelimizde. Direktmen ben zincirin üstüne kuracağım. İsterseniz trabzanların üstüne de kurabileceğiniz bir model. Ben bugün biraz orijinal, orijinaline sadık kaldım. Şöyle bir miktar zincir çekeceğiz. Zincirimiz fazla olsun. Fazla olanı zaten sonra kesebiliyoruz. İpim az oldu gibi. İnşallah modelimi güzel anlatabilecek kadar zincir çekebilirim.
Evet hanımlar, ipim az gelmişti. Biraz daha ipimi uzattım. Şöyle biraz daha zincir çekeyim. İki katlı iple çekiyorum zincirimi. Şöyle model anlatımı için bu kadar yeterli benim için. Şöyle diğer kalan tek katlı ipimizi şöyle ayırıyoruz. Bunu koparacağız sonra. Şimdi de şöyle kesebiliriz. Bunu böyle içinden bir geçirip sonra kesmek istiyorum hanımlar. Şöyle zincir çekeceğim tek ipimle. Bir, şöyle içinden geçiriyorum. iki, beş tane zincir çekeceğim. üç ve ben burada ipimi kesmek istiyorum. Fazla ipimi. Şöyle bakın, fazlasını kestik. üç tane zincir çektim. dört, beş, hatta altı tane çekeyim. iki tane, iki kere ipimi doladım ve ilk zincirimin içine battım. Şöyle bir, iki, üç, dört. iki kere doladım. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Şöyle dörtlü trabzanlar yapıyoruz. iki kere doluyorum, dört seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincirimizle beraber dört oldu. Zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. Bir tane daha yapmak istiyorum. Altılı olsun. Siz istediğiniz kadar kenarını yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle ben altı tane yaptım. Siz bunu angora iple de yapabilirsiniz. Ben şalla yaptım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki kere doluyorum. Arada bir zincir bırakıyorum aşağıda. Bakın burada bir zincir bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle bir, iki, üç sefer çektim, durdum. İpimi doladım. İki kere ipimi doluyorum. Yandaki zincire battım. bir, iki, üç. İki kere ipimi doladım. Bir sonraki zincire battım. bir, iki, üç. İki kere ipimi doladım. Bir sonraki zincire battım. bir, iki, üç. Hepsini bir kapatıyorum bu şekil. Bir sıkılaştırma zinciri, bir, iki, üç zincir arada çekiyorum. İpimi iki kere doladım. Bir boşluk bırakıyorum. Bir zincir bırakıyorum ikinciye.
bir, iki, üç çekiyorum, duruyorum. İki kere doladım. bir, iki, üç. İlmeklerim tığımın üstünde kalıyor. Sonra hepsini bir kapatıyoruz hanımlar. bir, iki, üç. Bir sonraki zincire geçtim. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma zinciri. bir, iki, üç zincir çektim. İki kere ipimi doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Bir zincir boş bırakıyorum. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç sefer çekiyorum, duruyorum. İki kere ipimi doladım. Bir sonraki zincire. Zincirlerimize tek tek yan yana böyle batıyoruz. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma zinciri, bir, iki, üç zincir arada. İki kere doladım, bir zincir bıraktım. Boşluk, ikincini. Hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan, bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın öne çıkması ve büyümesi için hanımlar. Sosyal medya hesaplarınızdan da videolarımı paylaşıp da bana destek de olabilirsiniz hanımlar. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Bunu da söylemek istiyorum. Instagram'dan da Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de beni takip edebilirsiniz. Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de beni takip edebilirsiniz hanımlar. Bu şekil ben bunu şöyle dört tane trabzan yapıyoruz. dört tane dörtlü trabzan, hepsini bir seferde kapatıyoruz hanımlar. Şöyle Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma zinciri, bir, iki, üç zincir, iki kere doladım, bir boşluk, ikinci zincire batıyorum. Şöyle iki kere doladım, bir sonraki zincire battım. Bakın dört tane trabzanımız oldu. beş ilmeğimizdir. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma, bir, iki, üç zincir. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Ben bunu sıra sonuna kadar yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. Şöyle geldim, yine üç tane zincirimi çektim. Bir boşluk bırakıyorum. Şöyle kenar bandımızı yapmak istiyoruz. Zincirlerimiz biraz fazla. Onu sonra keseriz. Hiçbir sorun yok hanımlar. Zincirin üstüne olduğu için onu kesmemiz çok kolay. Herhangi bir sorun yok orada. Şöyle ben bu tarafa beş tane trabzan yapmak istiyorum. Diğer tarafını geniş yaptım, ön bandı olsun diye. Burada şöyle beş tane olsa yeterli bence. Çok da bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, modelimi çevirdim. Bir iki kere doladım. Baştakine değil ikinciye battım. Şöyle dörtlü trabzanlar yapıyoruz hanımlar. Trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çektim. iki kere ipimi doladım. Bakın şu yaptığımız, topladığımız trabzanın tam tepesine batıyoruz. Şöyle dörtlü bir trabzan yapıyoruz bu şekil. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. iki kere ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyoruz hanımlar. Arada hiç zincir çekmiyorum. İki kere doluyorum ipimi. Diğer modelin tepesine geçiyorum. Bakın şöyle topladığımız trabzanların tepesine şöyle batıyoruz.
Dörtlü trabzan. bir, iki, üç zincir arada. bir, iki doluyorum. Aynı yere tekrar batıp bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Hiç zincir çekmiyorum arada. İpimi isterseniz siz zincir, bir tane zincir çekebilirsiniz hanımlar. Ben çekmek istemiyorum. Şöyle modelim böyle bana göre daha güzel geliyor. Tabii ki siz isterseniz çekebilirsiniz. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıp şöyle dörtlü trabzan yapıyoruz. Burada bir zincir böyle çekebilirsiniz hanımlar. Bu şekil bir bakın, bir zincir örnek olsun diye şöyle göstereyim size, fikir olsun. Kasıyorsa bir zincir çekebilirsiniz. İki kere doladım, aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekil. Ben zincir çekmeyeceğim. Sadece onu örnek olarak size göstermek istedim hanımlar. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım, aynı yere tepesine batıyorum. Dörtlü trabzan yapıyoruz. Bir, pardon, zincir çekmiyorum. Diğer modelin tepesine geçiyorum. bir, iki, üç zincir arada, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım, dört seferde çekiyorum trabzanlarımı. bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki zincir, bir, iki. Burada ipim biraz takıldı. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım. Modelimin tepesine batıp şöyle dörtlü trabzanlar yapıyoruz hanımlar. Arada zincir çekmiyorum. iki kere doluyorum diğer modelin tepesine. bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç zincir çektim. Pardon, burada bir zincir çekiyoruz bu kenardan. Bir zincir çektim, iki kere doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle dörtlü trabzanlarımızda hanımlar. Son trabzanımızı da zincirimize batıyoruz, yapıyoruz şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir, modelimi çevirdim. İki kere doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum tekrardan hanımlar. Dörtlü trabzanlar yapıyoruz. Modelimiz hepsi dörtlü trabzanlardan oluşuyor hanımlar. Herhangi ikili, üçlü trabzanımız yok bu modelde. Bayağı bir büyük parça yapmışım. Bakın modelimiz bu şekilde devam ediyor. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki kere doladım. Bakın hanımlar, iki kere doladım. Şu ilk trabzanımız var ya, ilk trabzanımızın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç sefer çekiyorum, bırakıyorum. bir, iki kere doladım, zincirimin içine giriyorum. bir, iki, üç sefer çektim, durdum. iki kere doladım, yine zincirimin içine girdim. iki kere doladım, diğer trabzanımızın tepesine. Bakın hanımlar, diğer trabzanımızın tam tepesine batıyoruz. Bakın dört tane trabzanımız var. Hepsini bir kapattım, bir sıkılaştırma zinciri. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi iki kere doladım. İlk trabzanımın tepesine bakın. Şöyle net olmasını istiyorum da böyle biraz karanlık gibi. Bu şekilde daha iyi. Şöyle iki kere doladım. Bakın hemen önümdeki trabzanın, şu trabzanın tepesine batıyoruz.
İki, ipimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. üç ipimi doladım. Diğer trabzanımın tepesine. Bakın şu trabzanın tepesine batıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma. bir, iki, üç zincir. İki kere doladım ipimi. İlk trabzanın tepesine, zincirin içine, iki tane zincirimizin içine trabzan yapıyoruz hanımlar. Trab- diğer trabzanımızın tepesine. bir, iki, üç zincir. Bakın yine trabzanımızın tepesine, zincirin içine, iki tane zincirin içine, iki tane trabzanların tepesine. Her bir trabzanımızın tepesine bir tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu şekil modelim çok güzel, çok tatlı. İstediğiniz iplerle de yapabileceğiniz, her ipe de yakışan bir model. İsterseniz yazlık yaparsınız, isterseniz mevsimlik yaparsınız, isterseniz kışlık yaparsınız. Çok güzel bir model. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım. Trabzanımın tepesine, zincirimin içine, diğer trabzanın tepesine, hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma, bir, iki, üç zincir. Modelim bu şekilde ilerliyor. Ben bunu sıra sonuna kadar gideyim hanımlar. Gelin. Evet hanımlar, sıra sonundaki modelimizi yaptık. Yine burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarımı aynı şekilde, bunu da göstermek istiyorum hanımlar. Bu şekilde devam ediyorum. Ben bunları yapıp döneyim. Bunu nasıl yaptığımı da burayı da göstermek istedim.
Evet hanımlar. Kenar trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. İki kere ipimi doladım. Bakın tekrar modelimin tepesine batıyorum. Şöyle dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Modelimiz bu şekilde hep kendini tekrarlıyor. Arada zincir çekmiyorum. İki kere doladım. Diğer modelin tepesine. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki zincir, modelimin tepesine battım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. üç zincir çekiyorum. Modelimiz kendini tekrarlıyor böyle iki sırada bir. Ben bunu biraz modelimi ilerleteyim. Modelimizin ön yüzü bu. Bu şekil oluyor. Modelimiz çok güzel. Biraz ilerlettiğim son haliyle karşınızda olayım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelimi yaptım. Bitirdim. Şöyle ilerlettim. Daha çok net ortaya çıktı. Modelim bu şekil. Bu da modelimin arka yüzü bu şekil duruyor. Ön yüzü de bu şekil. Çok güzel, çok tatlı bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir bakın şunun altını da şöyle iki katlı yaptık ya. Bakın çok güzel, hiç kasmadan, esnemeden çok güzel duruyor. Zincirimizi iki katlı çekerken bakın çok güzel duruyor. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.